Buradaki çalışmalar arasında farklı kuşaktan sanatçıların yer aldığını görüyoruz. Hem hocalar kuşağı, orta kuşak ve genç kuşak dediğimiz sanatçıların birbirlerinden farklı biçemlerde gerçekleştirdiği yapıtlarını bir arada görmek izleyiciler açısından da oldukça güzel bir olay. Günümüzde bir takım değerlerin yıpratılmaya çalıştığı süreçlerde Cumhuriyeti ve sanatı yaşatmak, onları bir arada bütünleştirmek çok önemli bir olay. Bu sergiyi düzenleyenlere, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum ve Ankara'mız için de bir kazanç olduğunu yeniden vurguluyorum.